Merhabalar arkadaşlar. Araştırmalarım sonucunda harika bir al-sat taktiği elde ettim ve hemen bu stratejiden sizlerin de faydalanması için test etmeye başladım. Teste başladığımda gerçekten şaşırdım çünkü sinyallerin doğruluk oranı gerçekten inanılmaz. Hem kriptoda hem de Forex'te işe yaradığını ve scalp stratejisi olduğunu belirtmek isterim. Ancak yine de sizler için uzun bir süre saatlik ve günlük grafiklerde de test ettim ve şaşırmadım çünkü yine başarılı oldu. Bu muazzam stratejiyi mutlaka çok iyi öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kurulumunu çok detaylı izleyelim. Sonrasında zaten nasıl sinyalleri alırız bundan bahsedeceğim ve çok işinize yarayacağından kesinlikle eminim arkadaşlar. Şimdi bu sistemi nasıl kurarız? Hemen bu bölümümüze geçelim. TradingView sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrana öncelikle E M A yazıyoruz arkadaşlar. Bakın en üstte de çıktı. Favorilerime de zaten eklemişim. Üzerine bir kez tıklıyoruz. Üstel hareketli ortalama olarak da yazabilirsiniz. Sonrasında bunu siliyoruz ve buraya R S I yazıyoruz. Göreceli güç endeksi ve buraya iki kez tıklıyoruz. bir ve sonra iki. Yani burada üç indikatör kullanıyoruz ancak iki tanesi R S I. Ayarları birbirinden farklı. Şimdi çok detaylı olarak sizlere göstereceğim. Bunu çok iyi takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. üç indikatörümüzü ekledik ve sonrasında tek yapmamız gereken buradan mum grafiklerimizi Heikin Ashi mum grafiklerine çevirmek. Grafiklerimizi Heikin Ashi mum grafiklerine çevirdikten sonra yapmamız gereken tek şey indikatörlerimizin ayarlarını yapmak. İlk olarak E M A indikatörümüzün ayarlarına geliyoruz. Bakın göz işaretinin sağında ayarlar mevcut. Buna bir kez tıklıyoruz. Girdiler bölümündeki dokuzu silip bunu yirmi beş olarak güncelliyoruz. Diğer ayarlar da tamamen aynı şekilde kalmalı. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve buradaki E M A çizgisini sarı olarak güncelliyoruz ve kalınlığını biraz arttırabiliriz. Sonrasında tamama basıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane R S I indikatörünü birleştirerek kesişimlerinden sinyal alacağız. Burayı kesinlikle çok dikkatli dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. İlk olarak üstteki R S I indikatörümüzün ayarlarına geliyoruz. Girdileri on dördü silip yirmi beş olarak güncelliyoruz. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve buradan ikinci sarı olan tikten başlayarak bu şekilde kapata kapata aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki tüm tiklerimizi kapattıktan sonra buradaki rengi kırmızı olarak güncelleyebiliriz. Sonrasında tamama basıyoruz arkadaşlar. İlk indikatörümüzün ayarları hazır. Ve sonrasında ikinci indikatörümüzün ayarlarına geliyoruz. Bir kez tıkladıktan sonra buradaki on dördü yüz olarak güncelliyoruz. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve buradan R S I hariç diğer tikleri kapatmamız gerekiyor. Kapattıktan sonra buradaki R S I rengini beyaz olarak güncelleyebiliriz. Sonrasında yine görünürlük bölümü tamamıyla aynı şekilde kalıyor. Bunu da belirtmek isterim. Girdiler bölümü bu şekilde. Sonrasında tamama basıyoruz.
Burada yapmamız gereken önemli işlemler var arkadaşlar. Buradan yirmi beşin bakın R S I yirmi beş yazıyor burada. Buradan şu bölümde daha fazla diye bir bölüm mevcut üç nokta olarak. Buna bir kez tıklıyoruz ve sonrasında taşı alt panosuna getir butonuna tıklıyoruz arkadaşlar ve ikisini birleştiriyoruz. Buradan sonra yapmamız gereken işlem buradaki yüzün üzerine gelip bakın yine daha fazla deyip üç noktaya tıklayıp R S I yüzün üzerine geliyoruz burada. Ölçeği şimdi bağladan Z ölçeğine bağla diyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri kesinlikle aynı şekilde yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Tamamen yaptığımın aynısını yapalım arkadaşlar. Hani videonun başında bu arada hani burada yirmi beş burada yüz yazıyordu. Bu fark etmez yani tamamen, e, burada yaptığım gibi yapmanız yeterli olacak. Sonrasında sinyallerimizi çok güzel bir şekilde alabileceğiz. Şimdi hemen bakın bir yükseliş sinyali nasıl gelir, bir düşüş sinyali nasıl gelir hepsinden tek tek bahsedeceğim. Stopumuzu nereye koymalıyız vesaire hepsini çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane örnek açtım sizler için. Öncelikle aşağıdaki kırmızı çizgi yirmi beş R S I, beyaz çizgi de yüz R S I'dir. Bunu belirtmek isterim. Buradaki sarı çizgi de yirmi beş E M A'dır. Bu şekilde değineceğim. Öncelikle mumlarımız sarı çizginin altında olması gerekiyor. Yani bir süre burada seyretmesi gerekiyor düzenli bir şekilde. Sonra hemen aşağıya bakıyoruz ve aşağıdan bir kesişim görmemiz gerekiyor. Tam olarak bu şekilde düzenli bir kesişim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle harika bir kesişim görüyoruz buradaki noktada. Sonrasında bu kesişim olduğunda hemen grafiklerimizi kontrol ediyoruz. Grafiklerimiz ne yapmış? Burada Heikin aşı mumlarımız görmüş olduğunuz gibi sarının üzerine çıkmış. Burada birkaç durum söz konusu oluyor. Bazen sarı çizgiye çok yakın oluyor. Bazen değiyor oluyor. Yani bu şekilde tam olarak buradaki örnekteki gibi değiyor oluyor. Bazen de hani yakın zamanda yükselişini yapmış oluyor. Yani yakın zamanda üzerine çıkmış oluyor. Buradaki üç durumda da bu kural geçerli. Yani burada arkadaşlar şöyle bir görüntü, şöyle bir görüntü veya şöyle bir görüntü görmemiz bizler için yeterlidir. Yani bu üçü de bir yükseliş sinyalidir arkadaşlar. Buradaki önemli püf noktası burada bakın önce aşağıdaki indikatörümüzden kesişimi göreceğiz. Bu bir arkadaşlar. Bu ilk sinyal. Sonrasında hemen aşağıdan kontrol edeceğiz. Buradaki yirmi beş E M A yani sarı çizginin üzerine çıkmaya başlıyor mu? Bunu kontrol edeceğiz. Çıkmaya başlıyorsa bizlere harika bir yükseliş sinyalleri verir. Peki teyitler nasıl olur? Yakın zamanlarda gördüğümüz doji mumlar bizlere ek teyit sinyalleri verir. Yine destek çizgisi, direnç çizgisi ve trend çizgilerinden faydalanmayı hiçbir zaman unutmuyoruz. Yine ek bir bilgi vermem de gerekirse burada sinyallerimizi aldığımızda Heikin aşı mumlarımızın altında bu şekilde fitil yoksa bu da bizlere ek teyitler verir arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi tamamen şuradaki örnekteki gibi mumlar görüyorsak yine buradaki yükselişi destekliyor anlamına gelir arkadaşlar. Buradan bir yükseliş sinyali aldıktan sonra Giriş yaptığımız bölgeye stopumuzu yerleştirerek sarı çizgiyle beraber stopumuzu yükselterek devam edebiliriz arkadaşlar. Burada stop yükseltme taktiği bizlerin işine yarayacaktır. Buradan mesela diyelim ki buradan stopumuzu koydunuz. Yükselişini yaptıkça bu şekilde stopumuzu yükseltebiliriz arkadaşlar. Yükselişi bu şekilde takip edebiliyoruz. Çok güzel bir şekilde. Yani stop yükseltme taktiğini buradaki sistemimizde kullanabiliriz. Hemen şurada bakın bir düşüş sinyali de var. Bu düşüş sinyalinden de hemen bahsedelim. Şimdi şöyle de bir zoom yapalım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şurada öncelikle bir doji mum görüyoruz. Ne demiştik? Doji mum trend değişimleri sinyallerini verir. Bakın burada birincisi bir doji mum var. İkincisi buradaki mumların üzerinde bakın, çünkü bu düşüş sinyali, düşüş sinyallerinde de mumların üzerinde fitil olmaması gerekir. Burada mumların üzerinde de fitil yok. Çok güzel, harika bir sinyal ve sonrasında hemen aşağıya bakıyoruz. Bu arada bunlar teyit arkadaşlar. Yani bunlar teyit işlemleri için sistemin ana kullanımını şimdi anlatıyorum düşüş sinyalleri için. Burada kırmızı çizgi, tetik çizgimiz burada kırmızı çizgi. Kırmızı çizgi yani yirmi beş R S I, yüz R S I yani beyaz çizgiyi yukarıdan aşağı doğru kesmesi gerekiyor. Tamamen şu şekilde bir görsel görmemiz gerekiyor arkadaşlar ve hemen buradaki görseli gördüğümüz anda buraya bakıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki mumlarımız sarı çizgiden böyle aşağı doğru gitmeye başladığını görüyoruz arkadaşlar ve bu bizler için yine mükemmel bir şekilde düşüş sinyali veriyor. Düşüş sinyali de tamamen bu şekilde. Gerçekten arkadaşlar çok basit bir şekilde kullanabileceğiniz bir sistem. Sinyallerinin sonrasında çok büyük düşüş veya yükselişler de gelebiliyor ancak mesela şuradaki gibi ufak yükselişler veya düşüşler de gelebiliyor. Mesela bakın burada sinyal almışız ancak ufak bir yükseliş yapmış. Sonrasında doji mum yanmış ve yönünü buraya doğru çevirdiğini görüyoruz. Yani arka arkaya da bu şekilde sinyaller verebiliyor. Bu sistemi kesinlikle kontrol edin arkadaşlar. Açın, e, kontrollerinizi yapın. Sinyallerini tek tek test edin. Aşağıdaki bu R S I sistemi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok güzel kesişim sinyalleri veriyor. İkisi birbirlerini kestiklerinde, daha doğrusu kırmızı beyaz çizgiyi kestiğinde çok harika yükseliş veya düşüşler olabiliyor arkadaşlar. Ek olarak Heikin Ashi mum grafiklerinde elbette bunu kullanmanız gerekiyor. Bunu hiçbir zaman atlamayın. Ve arkadaşlar destek, direnç ve trend çizgilerinden faydalanmayı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. YouTube'da bununla ilgili birçok içerik bulabilirsiniz. Yani çok fazla içerik olduğu için destek, trend çizgisi, direnç çizgisi gibi bir eğitim videosu yapmadım. Hani birçok video var, onları izleyebilirsiniz. Güzel bir şekilde desteklerinizi, dirençlerinizi çizin. Sonrasında indikatörlerimizden de mesela şöyle bir sinyal gördüğümüz arkadaşlar, şurada bir destek görüyorsak bakın şimdi. Böyle bir sinyal gördük ya. Bir bakıyoruz hemen, şunu kalınlaştıralım biraz. Bir bakıyoruz burada bir tane direnç çizgisi var. Ve buradaki direncin de bu şekilde kırıldığını ve buradan mumun da onu test ettiğini görüyoruz. Yani bu direncin artık desteğe dönüştüğünü görüyoruz. Yani bu bizlere yine ek teyit sinyalleri verir. Her zaman teyit almayı unutmayalım arkadaşlar. Ek olarak diğer sistemleri de teyit olarak kullanabilirsiniz. Yani sistemleri birbirlerine entegre edebilirsiniz.
Ek olarak arka arkaya teyit edebilirsiniz sistemlerle. Yani teyit etmekten hiçbir zaman kaçınmayın arkadaşlar. Çünkü burada para kazanıyoruz. Daha çok kazanmaya çalışıyoruz. Yani burada bir para dönüyor. Bu yüzden hiçbir zaman üşenmeyin. Bol bol teyitlerinizi yapın arkadaşlar. Bu harika sistemin sizlerin çok işinize yarayacağından kesinlikle eminim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.